Ay Tolga, galiba Meltem ablayla Haluk Bey yavaş yavaş barışıyor.
Hadi ya.
Evet.
Sen nereden anladın?
E, az önce Meltem abla beni aradı, Haluk Bey'i sordu.
Vay vay vay, süper haber ya.
Evet, vallahi gidip o hakimin ellerinden öpmek lazım.
Güzel oldu bu.
Tuna! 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 Ay bağırıyorum, sesleniyorum, duymuyorsun.
Merve'nin izlediği dizi izliyorum hayatım. Ya Merve okuldan gelene kadar sezonu bitirmem lazım.
Ay derdimiz... Ba- Tuna! Tuna!
Ha?
Derdimiz başımızdan aşkın, oturmuş dizi izliyorsun. Konuştun mu Haluk'la?
Hayır canım konuşmadım. Ya bırak Gönül ya bu kadar üstüne düşmemizin bir anlamı yok. Biraz kendi hallerini bırak ne olursun ya.
Bunu söyleyen sensin yani. Pes.
Akşama uğrarız ya. Bir kahve mavi içeriz. Tamam şu sezonu bitireyim. Gönül Merve gelmeden de.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun.
İsmail Bey burada mıydı?
Ee, kendisi yok. Sizin randevunuz var mıydı?
Ben randevuya gerek olduğunu düşünmüyorum.
Ama olur mu öyle? Yani daha önceden arayıp bir randevu alıp bilgi vermeniz gerekir İsmail Bey.
Bakın ben bugün en az on kere aradım zaten.
Aa, o siz miydiniz?
Bendim ve görüştürmediniz. Benim de artık yani başka bir çarem kalmadı.
Ama yani İsmail Bey bugün şu anda mesela burada yok. Yani bugün de gelir mi tam bilmiyoruz. İstiyorsanız siz bize notu bırakın. Biz geldiği zaman kendisine iletelim, sizi de arayalım. E bu arada konu neydi? Not alalım onu biz.
Bakın bu özel bir konu. Benim onunla görüşmem lazım. Özel olarak. E madem öyle tamam. Ben o zaman o gelene kadar burada beklerim.
Bekler misin?
Evet.
Ay Tolga, bu çocuk taktı kafayı İsmail Bey'e.
Vallahi gitmeyecek herhalde, baksana.
Ay ne diyecek çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ettim ya. İrem, sen İsmail Bey'e haber verdin mi?
Hı. Mesaj attım ama daha görmedi.
Bakmaz ki o telefona ya. Pratik projesine uygun olarak temel demirlerini döşediler.
Beton atımına da yakında başlayacağız.
Evet evet. Şu e, gerekli malzeme listesini de sen bir onaylarsan abi şu süreci hızlı şekilde devam ettireceğiz.
Haluk Bey.
Ne?
Ya, malzeme listesi abi bir onay.
Ee, ben alayım onu. Zaten e, ben not tuttum Haluk Bey, siz yorgunsunuz.
Sana mı kaldı canım rapor tutmak?
Evet, biraz yorgunum, uykusuz kaldım. Biraz sonra çıkıp şantiyeye gideceğim. Oradan da eve gidip dinleneyim diyorum.
Tamam, ben konuştuklarımızı yazıya dökerim Haluk Bey.
Tamam. Evet, ben o zaman çıkayım. Ee, siz bana mail atarsınız, tamam?
Tamam.
Ben İrem sen gönder bana.
Tamam.
Tamam Haluk abi.
Hadi.
Ben yazayım o zaman bunları hemen.
Evet evet ben de sana yardım edeyim olmadı ya.
Tamam. Aa İsmail Bey. İsmail Bey.
He?
Bu arada sizi sürekli bir numara arıyor. Ben size gönderdim numarayı. Ona bir geri dönün müsait bir zamanınızda, tamam mı? Çünkü sürekli arıyor.
He olur da bir ara dönerim. Şimdi daha önemli işim var. Ee, Tutku Hanım, istersen biz toplantıya dışarıda devam edelim. Hem bir şeyler daha atıştırırız, olmaz mı?
Ee, olur İsmail Bey.
Uy, senin olur diyen dilini yerim ben. Hadi bakalım. Oh! Selamünaleyküm uşaklar ya. Ya inanın süperdi biliyor musunuz? Patlayana kadar yedim. E, bir gün hep beraber toplanıp gidelim mi?
Tabii tabii.
Gidelim de İsmail Bey. E, bu beyefendi sizi sabahtan beri bekliyor.
Evet.
Beni? E, buyur uşağım.
Siz İsmail misiniz?
He uşağım benim. Hem de has İsmail da.
Sizle bir şey konuşabilir miyim?
E, tabii uşağım. Buyur buyur konuşalım.
İsmail Bey, siz benim babammışsınız.
Ne?
Ne? Baba mı?
Baba mı? Baba mı?
Evet, evet İsmail Bey. Annem bunca yıl benden bunu saklamış. Siz benim annemle yirmi iki yıl önce Bodrum'da tanışmışsınız. Babam.
Nasıl? Baban mı uşağım? Ne babası uşağım ya? Yanlışım var senin ya.
Babacığım bak, yanlış falan yok ortada şimdi. Bu fotoğraftaki sen değil misin? Ha?
Benim uşağım.
Sensin değil mi işte? Annem yıllarca bu fotoğrafı benden saklamış. Sorduğum zaman baban öldü dedi bana. Sonra ben fotoğrafı bulunca da tabii itiraf etmek zorunda kaldı ya.
Şey... Uşağım senin ananın adı neydi?
Aysel.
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 Aysel. Aysel.
Hatırladın değil mi baba?
Yok uşağım, hatırlamadım. Vallahi hatırlamadım uşağım.
Hatırlamadın mı?
Hatırlamadım.
Aysel'i hatırlamıyor musun?
Yok.
Ya nasıl hatırlamazsın? Bak sen benim babamsın diyorum, babamsın, anladın mı?
Ya uşağım dur dur. E, sakin ol. Bakarız da. Bakarız. Sakin ol uşağım. Sakin ol uşağım. Bakarız uşağım, bakarız.
Tamam.
Yani tamam uşağım. Yani bu benim.
Ha?
E, ama sakin ol. Gel çıkalım konuşalım. Gidelim anneni bulalım, soralım, soruşturalım, gerçeği ortaya çıkaralım.
Yok. Hayır. Ben annemle konuşmuyorum, küsüm onunla. Ben o eve bir daha dönmeyeceğim. Seninle yaşayacağım.
Nasıl? E, ya uşağım öyle şey mi olur ya? Elinde bir tane resim. Ben şimdi bir resimden dolayı baba olamam ki ya.
Bu sadece bir resim değil. Bu, bu gerçeğin kanıtı baba.
Günaydın arkadaşlar, iyi sabahlar. İyi misiniz bakayım?
Sağ olun, sağ olun İsmail Bey.
Günaydın arkadaşlar, iyi sabahlar, iyisiniz değil mi? Ne güzel bir gün değil mi baba? Ha dostum? Sen bayağı sıkısın ama ha. Değil mi?
Ee, İsmail Bey, sizinle bir konu hakkında görüşebilir miyim?
Bu iyi. Senin İsmail Bey diyen dillerini seveyim de benimle yedi yirmi dört istediğin zaman istediğin konu hakkında görüşebilirsin de. <laughs> Buyur geçelim odama. Uşağım sen burada bekle beni, benim biraz işim var. Tamam, otur orada.
Olmaz. Seni bulduktan sonra bırakmam baba artık. Birlikte gidelim.
Oy senin babanın. Hadi gel. Buyurun.
Gidin de artık bir kafamızı dinleyelim ya.
Ya İrem sen de bu kız yüzünden bu kadar moralini bozmaya değer mi ya?
Ya gerçekten Tolga yani böyle tahammül edemiyorum ben Tutku'ya ya. Ben ne kadar yanlış arkadaşlar seçmişim ya.
Ama bence bak yanlış düşünüyorsun. Yani bir tane arkadaşın kötü diye hani bütün arkadaşların kötü olacak diye bir şey yok ki.
Ben doğru söylüyorsun aslında. Mesela sen çok farklısın. Benim en yakın arkadaşlarımdan birisin. Hiç böyle değilsin.
Hadi ya.
Hı hı.
Ciddi misin?
Evet.
Bak gözümden kaçmadı, kolyeyi de çıkarmamışsın.
E çıkarmam tabii. Ben seni çok seviyorum abim gibi.
He?
Abim gibi seviyorum ben seni.
Size harika bir haberim var arkadaşlar.
Senden gelecek harika haber bizden uzak dursun lütfen.
İsmail Bey, siz mi söylemek istersiniz yoksa ben mi söyleyeyim arkadaşlara?
Baba ben söyleyeyim mi? Yavaş yavaş işlere de alışırım. Ha?
Ya uşağım bir dur da. Tutkucuğum sen söyle şu billur sesini kulaklarım duysun da.
Evet nedir? Sabaha kadar sizi bekleyemeyiz Tutku Hanım. İşimiz gücümüz var. Söyleyin hadi.
Vallahi İremciğim, bundan sonra benimle daha saygılı konuşursanız iyi olur. Eh, karşınızda pazarlama müdürünüz duruyor.
Ne?
Ne? Pazarlama mı dedin?
Senin var ya o pazarlama müdürü diyen dillerini yerim de.
Selam millet.
Hoş geldiniz.
Haluk abi hoş geldin.
Tolga, bu akşama böyle bir sıra gecesi tertip etmek istiyorum. Böyle çalgılı, çengili falan böyle çiğ köfte de yoğuralım, böyle tavana atalım, lop lop yiyelim.
Abi ben ayarlayayım her şeyi.
Tamam ayarla ama saat tam yedide gelsinler. Böyle Meltem'e sürpriz yapmak istiyorum.
Ay ben sürprizlere bayılırım.
Oh. O iş bende Haluk abi. Hiç merak etme. Akşam tam yedide dediğin gibi evde her şey hazır.
Aynen.
Ben notumu alayım abi hemen.
E, ama Meltem abla yemez ki öyle kebap, çiğ köfte falan.
Yok, etsiz çiğ köfte yapacağız. Bayılır o. Sen benden iyi mi bileceksin? Ha kebap da söyle. Kebap da getirsinler.
Tamam abi. Yedi değil mi?
Yedi, yedi.
Tamam abi.
Tam yedide hazır olsunlar.
Tamam, ben adresi İrem'den alıyorum.
Tamam.
Ne kadar romantiksiniz.
Sen sever misin?
Hı. Nasıl geçti kutlama yemeğiniz?
Çok iyi. Mıhlama yedik. Çok lezzetliymiş vallahi, bayıldım. E sonra izin isteyip buraya geldim tabii, malum çok yoğun bir iş kadınıyım.
Keşke hiç gelmeseydin.
Aa İremcim, alış ama beni görmeye. E artık part time değil full time çalışıyorum pazarlama müdürünüz olarak.
Pazarlama müdürümüz olarak ne yapmayı düşünüyorsun çok merak ediyorum.
Ee, valla ilk iş Haluk Bey'le görüşmeyi düşünüyorum. Bye.
Pazarlama müdürü.
İsmail Bey böyle bir karar vermiş ama bana soracak olursan bu doğru bir karar değil Tutku. Yani senin satış müdürü olacak bir tecrüben henüz yok. Sen daha yani tezini yazan bir öğrencisin.
Oh!
Efendim?
Oh sizi yakaladım, imzalayayım.
Ee, yani Haluk Bey, aslında ben de bunu istememiştim. İsmail Bey çok ısrar edince ben de kıramadım tabii, ne yapayım? Yani aslında benim hiç böyle hırslarım yok. Benim tek hayalim şu tezimi yazayım, okulumdan mezun olayım. Sonra da küçük bir Ege kasabasına yerleşeyim istiyorum.
Sen böyle şeyleri hayal etmek için genç değil misin? Yani bu genelde bizim böyle emekli olduktan sonra böyle yapmak istediğimiz şeylerdir.
Yo, yani ben gerçekten bunu çok istiyorum Haluk Bey. Yani böyle Ayvalık gibi, Urla gibi şirin bir Ege kasabasına yerleşeyim. Sonra eşim olacak kişi sebzeler yetiştirsin, balığa gitsin. Ben de evde ona güzel yemekler yapayım.
Sen hakikaten bunu mu istiyorsun?
Evet, ben gerçekten bunu çok istiyorum hayatımda.
Oo.
Hoş geldiniz.
Pardon.
Müdürden sonra işe girebileceğiniz başka bir şirket var mı acaba diyorum.
Şu anda saçmalıyor İremciğim. Takılma sen, boş ver.
Yalnız sen konuşmalarına birazcık dikkat et Tolgacığım. İrem sen de bana satış raporlarını verir misin? Lütfen incelemek istiyorum.
Tolga beni tut. Ben bu kıza dalarım.
Ya takılma bu kadar ya. Ver incelesin.
Al.
Mersi.
Sanki anlayacakmış gibi bir de rapor inceleyecekmiş.
Ya incelesin. İki gün sonra zaten kendisi beceremeyecek bu işi. Ben gidiyorum diyecek, takılma.
Hafta sonu çalışmamız çok kötü oldu. Benim bir sürü planım vardı ya. Bir de bu sinirimi bozdu şimdi. Tam tuz biber oldu günüme yani.
Ya telafi ederiz. Günün geri kalanında daha çok zaman var.
Günaydın uşaklar, iyi sabahlar.
Ha günaydın İsmail Bey.
Herkese günaydın.
Heh, ikinci belamız da geldi.
Bir bitmediler.
Vallahi billahi.
Ulu oğlum, niye beni gölge gibi takip ediyorsun da? Senin işin gücün, okulun yok mudur ya?
Oğlum dedi, duydunuz mu?
Ulan lafın gelişi dedim onu.
Olsun, bir daha söyle.
Ya uşaklar, <laughs> yardım edin daha bu beladan kurtarın beni de.
Biz bu işe karışamayız İsmail Bey.
Vallahi İsmail Bey bu ailevi bir mevzu bizi aşar.
Ya Tolga uşağım, ne ailevisin, ne mevzusu ya, bela bela.
Ama tatlı bela. <laughs> Baba sana bir şey soracağım. Şimdi bu bütün şirket senin mi yani?
He benim ne olmuş?
Güzel olmuş. <laughs> Güzel olmuş. Ama büyütürüz daha. Artık oğlun var. Ha?
Ulu uşağım.
Uşağım dedi.
A- anası yok danası. Ne uşağı ya? Ne diyorsun ya? Bela mısın ya?
Ben sana çok kırgınım Tuna.
Asıl ben sana kırgınım Gönül. Yani ben sana e, benim tiyatro yeteneğimin ne kadar iyi olduğunu söyledim değil mi? Benim orada söylediklerim sadece roldü. Ben orada sana yani hiçbir şekilde bunları gerçek hissiyatım olarak söylemedim yani.
E ne dedin o zaman homini gırtlak kemeler bilmem neler diye?
Gönül Allah aşkına homini gırtlak derken yani homi, homini şey anlamında homini de, yani gırt, gırtlak yani homi, yani o anlamda ya homini de, de, demedim ki ben Gönül.
Neyse.
Gönül. Kime mesaj atıyorsun?
Hatırlatma mesajı atıyorum. Yarın parti var ya, kızlar partisi.
Ha.
Onun için. Ha, önce Orçun'un maçını seyredeceğiz, sonra da kutlama yapacağız.
Tamam ben de Haluk'larda seyrederiz demiştim ya. Ben de şimdi Haluk'la Kemal abi atayım o zaman mesaj.
Hı hı. Hı, iyi fikir o. Siz aşağıda seyredin, sonra ben sana mesaj atarım. Haluk'u alırsın, gelirsin. Burada çok güzel bir barıştırma planım var.
Ne o? Merak ettim Gönül, söyle bir ne o?
İremcim, unutma yarın bizim evde kızlar partisi var. Sonra da Haluk'la Meltem'i boşanmaktan vazgeçireceğiz.
Tamam Gönül abla, tabii ki orada olacağım.
Tutkucuğum, yarın bizim evde kızlar partisi yapacağız. Seni de bekliyorum, unutma. Biz, Meltem, herkes olacak. Sonra da Haluklar gelecek. Herkesi tanıyorsun zaten.
Memnuniyetle Gönül Hanım. Kesin orada olacağım.
Harika fikir Gönül. Vallahi nasıl da süper olmuş ya. Bayıldım vallahi.
Evet evet inşallah bu sefer barışırlar.
Ya sen çok zekisin be. Vallahi ben seni çok seviyorum Gönül be. Vallahi billahi ya. Sen olmasan ne yapardım bilmiyorum yani.
Ben de seni seviyorum ama hala sana kırgınım. Bunu da bil istedim yani. Hiç o laflar bana rolmüş gibi gelmedi Tuna.
Aşk olsun ya. Gönül hala orada mısın ama yani? Vallahi bak üzüyorsun beni yani.
Arkadaşlar ben çıkıyorum. Var mı bir şey?
Yok Haluk Bey.
Yok Haluk abi.
Sıra gecesini ayarladın mı? Her şey tamam mı?
Oo, konuştuğumuz gibi Haluk abi. Saat on dokuzda kebaplarda, sıra gecesi ekibi de, çiğ köftede her şey sizde.
Evet.
Güzel. Meltem bayılacak.
Ulan romantik adam.
Çok.
Hazır mısın oğlum büyük güne?
Ya anne bilemiyorum. Çok heyecanlıyım.
Hazır hazır. Yarın fırtınalar estirecek. Beton orç.
Beton Orçun.
Beton orç.
Kızım beton Orçun, Orçun.
Beton Orç. Yani nickname. Hatta yarın bu isimle yarışacak.
Ha.
Yani Beton Orçun'un nickname'i Beton Orç, öyle mi?
Aynen.
He.
Anne ben yarın Gaming House'a gideceğim sabahtan. Oradan akşama doğru stüdyoya geçeriz herhalde. Ben sana maçı izlemeniz için linkleri atacağım.
Tamam tamam sen onları düşünme, onları ben halledeceğim.
Tamam ben yatıyorum, uykumu iyi almam lazım.
Hadi al bakalım hadi. İyi geceler oğlum.
Hadi. İyi geceler.
Hadi.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler çocuklar.
Hadi sana da canım hadi.
Beton Orç.
Beton Orç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.